AK Parti Mardin Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Abdullah Erin otuz bir Mart yerel seçimleri öncesinde çalışmalarına ara vermeden devam ediyor. Seçim çalışmaları kapsamında Abdullah Erin Gökçe Kırsal Mahallesi'nde ziyaretlerde bulundu. Abdullah Erin, Gökçe Kırsal Mahallesi'ndeki çalışmaları sırasında Demircan, Yıldırım, Eskici, Karakuş, Öncel, Bozdağlar, Saruhan, Burak ve Erdoğan ailelerini ziyaret etti. Erin, Göllü Kırsal Mahallesi'nde de çalışmalarını yürüterek vatandaşlarla bir araya gelirken, sonrasında Yeni Yol Caddesi üzerinde esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi. AK Parti Mardin Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Erin, biz Mardin'in her ilçesine, her mahallesine gitmeye ve din, dil, ırk ayrımı yapmaksızın herkesi kucaklayacağız. Bu kapsamda ziyaretleri dualarını aldık. Yaptığımız ve yapacağımız çalışmalar hakkında fikir alışverişinde bulunduk. Misafirperverliklerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Mardin için çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz. Girmedik kapı bırakmayacağız ifadelerini kullandı.